XTB'den iyi günler. Altın fiyatlarının seyrine geldiğimizde yaklaşık 15 iş gününde altın fiyatlarına yönelik yıl sonunda ve yıl başındaki kötümser açıklamaların aksine neredeyse 15 iş gününde 80 dolar yükselen bir altın hareketi, altın fiyatları görüyoruz ki bu manada içeride de serbest piyasa altında fiyatların 90 Türk lirası seviyesine yaklaştığını gördük. Ve bu hareketin bizim de beklentilerimiz çerçevesinde olumlu seyrediyor olması bu manada son 15 iş gününde %7'lik de yükselişi neredeyse getirdiğini söyleyebiliriz. En azından günlük tarafa baktığımızda önemli ortalamaların üzerinde seyirler görmekteyiz. Bugün 1260 seviyesinin sabah açılışta test edilmesiyle birlikte canlı webinarda bahsetmiş olduğumuz 1250 1248 seviyesinin önemli destek olduğundan bahsetmiştik. Günün ikinci yarısında saat 3'ten sonra özellikle hareketin tekrar yukarıda 1260'lara doğru başlayıp başlamayacağı için önemli işaret olacak demiştik. Ve şu an gördüğümüz kadarıyla 1250'lerin üzerinde 1254-1256 seviyesine doğru hareketin başladığını görüyoruz. Bu manada önemli. En azından önümüzdeki günlerde geçen hafta başında da bahsetmiş olduğumuz kademeli olarak 1272 1285'e doğru hareketin şu an devam etmekte olduğunu söyleyebiliriz. Herkese iyi günler.